Sonra çeyrek, sonra yarı, sonra final, sonra da ikinci defa UEFA Kupası. Galatasaray'ın UEFA Avrupa Ligi son 32 turundaki rakibi belli oldu arkadaşlar. Herhalde çekilebilecek en rahat kurayı çektik. O yüzden kura şansı bizden yana oldu. Tabii ki rakibimize saygı duyuyoruz. Galatasaray'ın rakibi Çek Cumhuriyeti'nden Sparta Prag oldu arkadaşlar. Her zaman rakiplerimizi ciddiye alacağız. Asla hafife almayacağız. Çünkü hafife aldığımız rakiplerin geçmiş yıllarda bize neler yaptıklarını gördük. Ama bence çekilebilecek en iyi kurayı seçtik. Yani çok büyük bir sürpriz olmazsa Galatasaray son 16'da, sonra çeyrek, sonra yarı, sonra final, sonra da ikinci defa UEFA Kupası. Neden olmasın? Arkadaşlar bakın. Şubat'ta iki maçta devre arasında iyi bir sol bek, iyi bir 8 numara. Vur gitsin. Bu kadar basit. Her zaman her yerde en büyük.